Neyin mücadelesini verdiklerine baktığınızda bu bir direniş. İşgale karşı direniş hareketi neticede ve Hamas dediğinizde hani sadece 30-40 bin savaşçıdan bahsetmiyoruz. 2 milyon kişi aslında doğrudan veya dolaylı olarak bu direnişin bir parçası olduğu için aslında hem motivasyon çok sağlam hem oradaki insanlarla örgüt arasındaki bağ çok sağlamken ve liderliğin ölüm sebebi de bu mücadelenin bir parçası olarak gerçekleşti. Şimdi düşünün böyle bu ortamda bir pazarlık masasında sadece Sinvar'ın naaşı için bir şeyden geri adım atmak, Sinvar'ın bizzat kendisinin aslında bir noktada ihanet olmuş oluyor.
Kesinlikle.
Yani
Yani zaten Sinvar'ın şehit edildiği evin sahibinin mesela açıklamaları vardı, görmüşsünüzdür belki. Evimizde şehit olduğunuz için onur duyuyoruz, gurur
En temiz, en şey. Evet.
evet.
duyuyoruz diye. Yani bakış bu.
Hı hı.
Dirayetin, direnişin seviyesi bu. Bu durumda nasıl bir çözüm bulunacak ABD'de hala İsrail'i desteklerken?
Şöyle ki çözüm çok olası değil. Yani aslına bakarsanız belki de 80'lerden bu yana Filistin meselesi aslında bir çözümsüzlüğe hapsedilmiş vaziyetteydi. Yani bugünün sorunu değil aslına bakarsanız çözümsüzlük dediğiniz atmosfer. Yani ta 1919'da Balfour'lara kadar geriye döndüğünüz günden itibaren aldığınızda her geçen gün kayıp yazan bir mesele bu. Oradaki yaşayan insanlar için. Dolayısıyla mücadele bitmeyecek. Çok uzun soluklu bir kriz bu. Bugüne dair de bir çözüm veya çatışmanın dozunun azalması gibi bir şey yine kısa vadede çok olası değil. Şimdi en başta bir Hamas tarafından başlamak gerekirse Hamas'ı diğer örgütlerden ayıran şey ne? Bölgedeki diğer aktörler, diğer devlet dışı diye aslında çok sağlıklı bir tanımlama değildir ama devlet dışı silahlı aktörler olarak yine söyleyelim. Onlardan ayıran şey nedir Hamas'ı diye baktığınızda az önce söylediğim gibi çok temel bir motivasyon var ve iki çıkışlı bir yolu ya yaşayacaksınız ya öleceksiniz. Yani arada farklı yelpazede farklı seçenekler söz konusu değil. Pazarlığa oturduğunuzda neyin pazarlığını yapacaksınız? Neticede milli mücadele veriyorsunuz. Bugün mesela Hizbullah üzerinden baktığınızda az önce hocam da gayet iyi anlattı onu. Yani Nasrallah öldü, evet. Hizbullah'ın bir sonraki adımını düşündüğünüzde masada sadece ölüm ve kalım arasında farklı seçenekler de doğabiliyor. Çünkü Hizbullah dediğiniz şey İran'ın doğrudan bir aslında uzvu gibi ve aslına bakarsanız İran'ın stratejik öncelikleri üzerinden bir noktada stratejisini belirlemek zorunda olan bir aktör. Tabii ki bölgesel bir pozisyon da var, siyasi bir aktör. Ama dediğim gibi işte iki çıkışlı bir yolu yok onun. Yine yelpazede farklı çıkarlar, farklı ilişkiler, farklı networkler bu işin içine dahil olabiliyor. Hamas'ta böyle bir şey söz konusu değil. Yine Suriye iç savaşındaki birçok silahlı aktöre bakalım. Yani mesela oradaki iç savaşı ortamında şu an halihazırda bir statüko oluşmuş durumda. Aktörler Özellikle yabancı aktörlere baktığınızda bölgenin dışından gelen işte Türkiye, İran, Rusya, Amerika olarak baktığınızda sınırlar birbirine dayanmış vaziyette ve oyun kilitlenmiş. Dolayısıyla oradaki silahlı aktörler bir sokağı kapatan, bir mahalleyi kapatan, bir küçük bir kasabayı kapatmış aktörlerin orada hayatta kalmaya dair bir savaş lordluğu hatta diyebileceğimiz oranın gündelik ihtiyaçlarına dair belli çıkarlarla dahi aslında varlıklarına devam ettirdikleri veya belli mücadeleleri verdiklerini görüyoruz. Kendi aralarındaki çatışmalarda yani farklı motivasyonlar çok fazla var. Ama Hamas'ta dediğim gibi bunların hiçbiri yok. Hamas'ta bir dış angajman söz konusu değil, strateji belirleme konusunda. Çünkü dediğim gibi bu bir milli mücadele ve abluk altında bir bölgeden bahsediyoruz. Dolayısıyla onların önünde savaşmaktan, direnmekten başka bir yol da yok. Bu yüzden geri adım atmaya niyetleri de yok. Yani o yüzden lidere bağımlı bir örgüt yapısı yok, çıkmıyor önümüze. Heniye gider, Yahya Sinvar gelir, o şehadete erişir, başka birisi gelir ama dava o dediğimiz şey aslında belki de en saf haliyle devam ettiği yer. Orta Doğu denkleminde bir davadan bahsedeceksek Filistin davası, Kudüs meselesi orada olabilecek en saf haliyle Gazze'de devam ediyor. Bakın El Fetih dediğinizde, Batı Şeria dediğinizde yine farklı çıkarlar, farklı motivasyonlar devreye girebiliyor. Dış angajman söz konusu. İsrail'le bile belki orada farklı bir angajman söz konusu. Ama Gazze'de bundan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla Hamas tarafında mücadele sonsuz devam edecek. Bu ama Gazze'de devam edecek. Ama Gazze'nin dışına itilecekler ama orada devam edecek. Fark etmez. Oradaki mücadele İsrail'le ilelebet sürecek bir sonuca varana kadar.
Diğerlerinden ayırt edici bir özelliği de gördüğümüz kadarıyla işte Hizbullah gibi ya da İran gibi olmanın aksine İsrail istihbaratının çok içinde bulunup barınamadığı bir yapı şu halinde şu anda. 7 Ekim'deki
Evet
Hizbullah'a göre evet.
o taarruzda da üsse yapılan baskında alınan belgeler vesairelerden sonra özellikle İsrail istihbarat unsurlarının temizlendiği yönünde
işte bu istihbarat servisleri nerelerde açık verirsiniz? Şöyle bir düşünelim devlet açısından baktığımızda.
hamleler vardı.
Ticaret yaparsınız. Ticaret bir ilişki gerektirir. O ilişkiler ağına birisi nüfuz eder, bir istihbarat açığı oluşur. Devletler arası ilişkilerde, yoğun diplomasi trafiği olan ilişkilerde mesela gibi gibi bir sürü şey.
Çağrı cihazları temin edilmesinden bahsettiniz az önce mesela.
Bunların her biri size bir açık, aynı zamanda bir zafiyet gösterebileceğiniz alanlar aynı zamanda. O yüzden dikkatli davranır devletler bu gibi etkileşimlerde. Ama Hamas dediğim gibi bu abluka o kadar kapalı ki.
Kapalı zaten.
Yani zar zor tünellerden gelen aslında İAŞ ile hayatlarına devam eden, evet tabii ki olabildiğince
Tabii doğal olarak böyle bir etkiye zaten
Kapalı.
sınırlı oluyor. Yani bu da aslında belki de o davanın
imkan yok diyorsunuz.
Avantaj olur.
saflığını korumasında da bir faktör aynı zamanda. Yani işte o yüzden Hizbullah'tan veya bölgedeki farklı aktörlerden Hamas'ı bu noktada ayırıyoruz. El Fetih'ten ayırıyoruz. Şimdi bir de diğer tarafa baktığınızda yani İsrail açısından az önce hocam da söyledi, Netanyahu için senaryo iyiye doğru gitmiyor. İsrail için şimdi İsrail ilk kez bir yeri işgal etmiyor. Daha önce Gazze'deki yerleşim yerlerinden çıkmak zorunda kaldığı bir senaryo oldu.
Lübnan'dan çıktı. Uzun zaman süren bir işgal. 18 sene miydi hocam aşağı yukarı?
Sina Yarımadası aynı şekilde.
82-2000.
82-2000 arası doğru.
Şimdi demek ki İsrail için de bir sürdürülebilirlik meselesi var elimizde. Demek ki İsrail'in de bir limitleri var. Bunu daha önce gördük. Bugün de görebiliriz. Daha önemlisi bence bugünkü konjonktürün İsrail'e getirdiği Netanyahu'ya kısa vadede iç politik bir kazanç olarak evet çatışmanın sürekli canlı olması, savaşın sürekli canlı olması, sürekli bir yeni coğrafyalarda aslında bir düşman yaratma, o düşmanın üzerine gitmek Netanyahu'ya kısa vadede bir iç politik kazanç getiriyor. Ama dış politik olarak baktığınızda, İsrail'in stratejik limitlerine baktığınızda bölgedeki bu angajmanı 7 Ekim itibariyle daha önce görmediği bir şeyle karşılaştı. 7 Ekim günü hep söylediğimizde vurulabilir bir ülke haline geldi İsrail. Yani masa ters döndü. Nisan ayındaki konsolosluk saldırısı sonrası İran'ın yaptığı misilleme, her ne kadar İran bunu olabilecek en alt düzeyde, en zarar vermeyecek şekilde bile yapmış olsa İsrail'in topraklarının vurulabildiğini, yani İsrail hava savunma sistemlerini İran'dan gelen balistik füzeleri engelleyemediği bir noktada ortaya çıktı. Engellese bile bunun oranlarının nasıl düşündükleri kadar yüksek olmadı. Dolayısıyla İsrail'in aslında güvenli bir yer haline almadığını artık görüyoruz.
Ya sadece düne bile baksak bunu anlayabiliyoruz.
İşte evet.
Yani Kayseri'de Netanyahu'nun evinin vurulması.
Yani 1 Ekim'deki saldırı bile yani çok oyun değiştirici.
Tabii ki, tabii ki. Ve şimdi Netanyahu'nun evi vuruldu diye bir şey. Yani Hizbullah Netanyahu'nun evini vurabilecek cürete sahip. Bu
Yani liderini İsrail'in öldürdüğü Hizbullah.
evet. Bu 10 sene önce, 5 sene önce, 4 sene önce çok hayal edebileceğimiz bir şey değil.
Bu
Ama ne oldu? İsrail kendini bir girdaba hapsetti şu anda. Evet, bu girdap bölgede İran'a, Hizbullah'a çok ciddi kaybettiriyor. Filistinlilere çok ciddi kaybettiriyor ama aynı zamanda İsrail'in de her an daha fazla vurulabilir bir ülke olması gerçeğiyle tanışmasına sebep oluyor.
Nüfus hareketliliğine sebep oluyor. Kaçıyorlar mesela, yani boşaltıyorlar.
Tabii ki zaten işin o boyutu da var. Şimdi İsrail bir güvenli bir adacık gibi orada, hani bütün bölgede öyle bir izlenim yaratılıyordu.
İdi.
Tüm dünyadan gelin diyorlardı Yahudilere. Bugün öyle bir şey söz konusu değil. Her yer hedef. Gazze'nin kendisi zaten bugün doğrudan onlar için tutmaların zor olduğu bir alan. Hala tünellere nüfuz edemediler. Evet, Hamas orada bir alan kontrolü üzerinden bir direniş yapmıyor. Ama şu an İsrail için Gazze'nin her santimetre karesi bir tehdit alanı. Nereden geleceğini hesaplayamadıkları bir tehdit alanı. Artık bölge de o noktaya geldi. Çünkü İran'ın balistik füzeyle ikinci saldırıda F-35 hangarlarının yakınını vurabiliyor olması mesela normal şartlarda savaş sebebi olmasını beklersiniz.
Nevatim üssünü, evet.
Tıpkı İsrail'in İran'ın konsolosluğunu vurmasının İran açısından bir savaş sebebi olması gerektiği gibi. Ama bölgenin şu anki konjonktürü aralarındaki bu denge savaş sebebi olmasını engelliyor. Çünkü ne İran İsrail'e bir konvansiyonel savaş peşinde, ne İsrail ABD olmadan İran'la savaşma peşinde.
Olmalı. Aynen.
Şimdi İsrail ABD olmadan İran'la savaşmak gibi niyeti yok veya Türkiye'yle veya Mısır'la. Nitekim bunu Mısır üzerinden de test edebiliyoruz. İttiremiyor Filistinlileri Mısır'a, Gazze'den. Demek ki bir sınırı var. En azından stratejik hedeflerine belirli bir sınır koyduğunu görüyorsunuz. Şimdi hal böyleyken İsrail'in girdabı ne zaman bitecek? Savaşamıyorsun. Yani rakibin savaşma iradesini İran'ın veya Hizbullah'ın veya başka aktörlerini kıramıyorsunuz. Ancak bir savaşla kıracaksınız. Ama bunu ABD üzerinden yapmak istiyorsunuz ama ABD gelmiyor. Sadece diyor ki istediğin kadar çatış, istediğin kadar karşılıklı füze at. Ben sana füze de veririm, hava savunma sistemi de yollarım, para da veririm. Ama senin adına savaşmayacağım.
Aslında ABD gelmiyor kısmı da tabii.